Kolay gelsin efendi.
Sağ olun.
Marangoz Şefik buralarda mı?
Na, şurada oturuyor.
Sağ olsun. Maşallah Şefik. Sendeki keyif beylerde yok vallahi ha.
Hayırdır? Tanıyor muyum ben seni?
Sen beni tanımazsın da babaannemi tanırsın. Kuyumhanedeki işini yarım bırakıp kaçmışsın. Hani sen memleketine gidiyordun?
Keyfimin kahyası mısın be? Canım istemedi, bıraktım.
Dükkana gidip işini bitireceksin, anladın mı? Ben sana anlatamadım galiba derdim değil mi? Ya bu işi bitirirsin ya da bu kahvehanedeki bütün çanakları başında paralarım.
Beyim,
Anladın mı?
yaparsam marangozluk ettirmezler bu şehirde bana. Yapamam efendi.
Ne diyorsun sen be? Kim yaptırmaz?
Şahsuvar Sultan. Babaannenin işini bırakmam için bir sürü tehdit savurdu bana. Ben, ben kimim ki? Koskoca Ayaz Paşa'nın bacısına karşı geleyim.
Ay ben nasıl düşünemedim bu Şahsuvar'ın böyle bir halt yiyeceğini? Sen kiminle uğraşıyorsun farkında değilsin derken meğer işkembeyi Kübra'dan sallamıyormuş.
Hatice kadın üzülme. Burası koskoca payitaht değil mi? Biz de başka marangoz buluruz.
Ay doğru söylersin Velariye. Çirkefe taş atıp üstümüzü kirletmeyelim bir de.
Orada durun bakalım be. Bak bunun önünü almazsan kadın senin başına daha çok fenalık açar. Bak bakayım bana sen. Biz kavuktan mı çıktık? Hı? Çıkmadık. Barbaroslarla uğraşmak neymiş gösteririm ben onlara şimdi.
Torunum, işi hasebe nesebe dökme şimdi. Büyüklükse mesele büyüklük bizde kalsın.
Olmaz öyle şey babaanne. Ben marangozdan dükkanın yerini de öğrendim zaten. Bir gidip kulağını çekeyim ben en iyisi.
Dur torun, dur. Bu benim meselem. Ben gider konuşurum.
Babaanne.
Karışma.
Ben konağa gidiyorum Nedim. Dükkan size emanet.
Dur bakalım Şahsuvar. Seninle konuşacaklarımız var.
Kusura bakma, vaktim yok.
Marangozu senin tehdit ettiğini bilirim.
Kendi düşen ağlamaz Hatice kadın. Ben seni ikaz etmiştim.
Ne yapacaksın? Memleketteki cümle marangozu tehdit edip kaçıracak mısın?
Yok, yok lüzum yok. Herkese bir misal yetiyor.
Bakıyorum başkalarına karşı pek şiddetperver, kendi nefsine bilakis müsahalekarsın. Hiç mi utanmıyorsun yaptıklarından?
Niçin utanacakmışım? Ha? Seninle evvelden bir irtibatım, sana karşı bir muhabbetim, sana karşı bir mecburiyetim mi var?
O halde ne diye uğraşırsın benimle?
E çünkü buraya ait değilsin. Ne sen ne de sülalen. Sizin gibiler bu güzelim payitahtı ancak musibet getirir. Bak ben senin yerinde olsam pılımı pırtımı toplar, Cezayir'miş işte o her ne menemse oraya dönerdim.
Bu humbaranın fitilini sen ateşledin Şahsuvar. Lakin patlamadan korkup arkamı bakmadan kaçacak insan değilim. Zulmün artsın, artsın ki elimden tez zeval bulasın.